Da çıktı birçok platforma.
Fast car. You have a fast car? I mean, okay, let's move on, shall we? This is Atomica on Crash Fast Car F M.
Ee, ben bu oyunu kaç iki bin iki bin dokuz muydu ya? iki bin, aynen iki bin dokuzdu. iki bin dokuzda oynamaya başladım ve ben bu oyuna o zamanlar, yani ilk oynadığım zamanlar tabiri caizse aşıktım. Çok seviyordum. Hala çok seviyorum. Gayet eğlenceli bir oyun. Ee, gördüğünüz üzere menüye gelince, e, böyle ehliyetiniz var. Tabi böyle başlamıyor ehliyetiniz. Daha farklı bir tasarımda ilk ehliyetiniz. En son ehliyet bu. Burnout Lisans, License. En son ehliyet bu. Yani ben oyunu bitirdim diyebilirim. Ehliyetin üzerinde bilgisayarınızın ismi yazıyor. İşte kendi öz isminiz mi olur, işte bilgisayarın markası mı olur, o yazıyor ehliyetiniz üzerinde. Benim kendi öz ismim yazdığı için şu an sansürleyeceğim orayı. <clears throat> Çarptık. Aslında en baştan başlatabilirdim şeyi, save game'i. Ancak, e, araçların açık olması için yani neredeyse bütün araçları açtım yarışarak. Araçları göstermek için yeni save'den başlatmadım. Direkt kendi kişisel save'imden başlattım. Ha, şimdi daha iyi. Su var yanımda. İçerim birazdan. Evet ya, girelim bir yarışa. Polis aracıyla girelim bir yarışa.
Şu Rage şey, Race Rage neydi? Road Rage. Arabalar birbirine kaza yaptırmaya çalışıyordu hatırladığım kadarıyla.
Ready for some rough stuff? Hit that takedown target.
Aynen. iki dakika veriliyor bize. yirmi üç kere kaza yaptırmamız lazım. Bir tane daha polis aracı var. Hadi o çarpsın. Arkaya mı? B ile ha. Tamam. Birincisi gitti. Güzel. Çık lan. Şerefsiz. Sen git bakayım. Take down. Dur lan, ağır vasıtasın oğlum sen. Oo. Bak, achievement açtık. Başarım. Şu polise kaza yaptıralım derken minibüse yaptırdık. İyi. Sen git bakayım. Aynen. Sen de git. Git sen de. Gitmedi. <clears throat> Aha, gerizekalı bana çarptı da öldü. Hadi güle güle. <clears throat> Şu şarkıyı bir değiştirelim. Sevmiyorum bu şarkıyı. Bu şarkıyı hiç sevmiyorum. O dursun. T-Bone takedown. on tanesi tamam. on üç tane kaldı. Oyun çok güzel ya. En iyi arcade yarış oyunlarından biri bence. En iyisi bile olabilir. Bunun, e, önceki yıllarda çıkan oyunları da var da onları oynamadım. Fırsat olmadı. Sen git bakayım. Hadi güle güle. <clears throat> Sen de git. Ha. Grinding. Take down. <clears throat> Su içemem şu an. Hayır. Yarışıyorum. Haydi güle güle. Rampage. <clears throat> Yine Rampage. Ee, bu tek içerik olduğu için, e, tek oynanışlık içerik olduğu için, e, bütün yarışları gösterir miyim bilmiyorum. Ya en sevdiğim yarışları gösteririm işte. Ben git bakayım. <clears throat> Trafik ter, ha gitti tamam. Şimdi ölsek bile yani birkaç defa ölme hakkınız oluyor. Birkaç defa ölsek bile yarışı kazanmış sayılıyoruz. Ee, verdiği sayıyı yaptığımız için. Ya da dakikanın bitmesini bekleyeceğiz. İkisinden biri. Bas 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 bas. Çık. En iyisi biz kendimiz kaza yapalım. Ha. Tam biri yaptırdı. <clears throat> Bu arada kaza yapınca nitromuz azalıyor. Gördüğünüz üzere. Sirenleri bir yakalım ya. Belki normal sivil araçlar çekilir diyecektim, hiç sallamadı. Öyle bir mekanik var mıydı ya? Hatırlamıyorum. Mesaj geldi. Çok önemli bir şey değil. Önemli değil. Dur ya, müziğin sesini bir dengeleyelim şunları. <clears throat> Tamam. Bas. Bas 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 bas. Çık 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 çık. Öldürün oğlum beni.
He, sayıyı geçtikten sonra kaza yaptırsam bile dakika artmıyor. on saniye on saniye veriyor ya her kaza yaptırdığımda. Tamam yeter, kafam şişti. Eyvallah, kaza yaptırdım. Arttı nitromuz. Drift yapmak da çok eğlenceli bu, e, Burnout Paradise'da. E, Burnout'un ne demek olduğunu hatırlamıyorum da Paradise cennet demek. Bildiğim kadarıyla öyleydi aynen. Heh, zaman bitiyor, güzel. Time out. Heh. You win. <clears throat> Elit, e, elit ehliyet almamıza altmış dört yarış daha var. Tamam, şimdi bir garaja gidelim. Bas. Garaj şurada yakında zaten. Junkyard. Hurdalık mı öyle bir şey. <clears throat> Motorlar da var ama motorların yarışları pek çeşitli değil. Hatta bir iki çeşit falan var. Ya da bir tane de olabilir, iki tane de olabilir. Hatırlamıyorum tam. <clears throat> Genelde, genellikle arabalarla şey yapıyorum. İlk aracınız bu Hunter Cavalry. Bunu aracı geliştirme için özel bir yarış var. İkinci aracınız bu. Hunter Mesquite. Böyle böyle gidiyor işte. Cadillac var.
Havadan düşüyor araba. Büyük ihtimalle mıknatıstan düşüyor. Şöyle bir Jeep Chevrolet'e benzeyen Nissan Skyline falan. Chevrolet'in kamyoneti. Var, bir sürü araba var. Şu Firebird. Camaro'ya benzeyen bir araba vardı. O nerede? Ha. <clears throat> Carson G T Con Concept Concept ya da biz en iyisi şununla gidelim. Ben çalıştırmıyorum arabayı. Basılı tutuyorsunuz gaza, çalışıyor. Şuna bir bakalım market'la. <clears throat> Bu da
Survive the drive southwest to the naval yard.
hayatta kalma yarışı diye bir yarış. Oradan o bölgeye gitmeye çalışıyorsunuz ve siyah bir arabalar size kaza yaptırmaya çalışıyor. Hayatta kalma işte kısaca. Hayatta kalma yarışı ve öldük. Birkaç hakkınız oluyor ölmek için. Yani tamamen yarışı kaybetmeniz için. Ee, bu oyunun bir ara rema-, remastered'ı çıkmıştı ya. Remastered'ı da gerek yok bu oyunda. Yine güzel gözüküyor. Çok göze batmıyor yani grafikler. Bu arada sağa sola dönmenizi nasıl anlıyorsunuz? Dönmeniz gerektiğini. Ee, dön, döneceğiniz yere yaklaşınca sol ya da sağ sinyal yanıp sönüyor. Oradan anlıyorsunuz. Oğlum, bir ara bunlar yedi tane olmuştu. Benim kendi başıma oynadığım zaman bir ara. Heh, tek canımız kaldı. Son. Bunları da öldürmeniz lazım, yoksa rahat bırakmıyorlar. Uçunca falan da nitro doluyor. Uf, kargaşaya bak. Aha, sinyal yandı.
Neyse, bu içerikten de bu kadar olsun. Şimdilik görüşürüz.